Hani bu geri bildirim sürecini en iyi hale nasıl getirebiliriz? Bunu sürekli hale ekip içinde nasıl oturtabiliriz? Yani bu sadece dış pazar değil aslında ekip içinde de keza aynı şekilde.
Çok doğru. Yani Kadircan çok güzel bir noktaya değindi. Bu bir ekip kültürü olması lazım. Yani bir girişimde geri bildirim denen şey bir kültür değilse müşteriyle geri bildirim zaten yapamazsın. Yani bu çok basit bir şey yani. Ondan dolayı nasıl geri bildirim seansları var. İnternette envai çeşit geri bildirim seansları var. Yok sessiz sinemayla geri bildirim, yazarak geri bildirim. İşte iki tane soru sorarlar. Neyi iyi yaptık, neyi daha iyi yapabilirdik? Hadi bunları cevaplayalım geri bildirim. O kadar fazla geri bildirim metodu var ki. Bunların hangisi o startup'ın ruhuna, kültürüne, o atmosferine uygunsa onu kullansın. Benim tavsiyem bir startup içerisinde her cuma'nın son bir saati geri bildirim seansı olması lazım. Eleştiri seansı değil veya böyle savunma seansı değil. Teşekkür ederim. Ben bununla ilgili ilgileneceğim. Zaten bir samimiyet varsa kimse kimseyi gömmez orada. Ondan dolayı bence her hafta sonu, haftanın, cumanın akşamı son bir saat geri bildirim seansı oturtulabilir. Kültür, kurum içinde, yani startup'ın kendi içinde.